Tüylü Mikrofon'dan herkese selamlar arkadaşlar. Z kuşağının Z raporu isimli röportaj serisine Eskişehir'de devam ediyoruz. Z kuşağı kimdir? Z kuşağı yeni nesildir arkadaşlar. Ve bir ülkede maden bulunmasından, hatta petrol bulunmasından bile daha önemlidir bu yeni kuşağın dinlenilmesi, onlara değer verilmesi. Dünyanın petrol rezervleri olan ülkelerin çoğusu güçlü devletler tarafından inek gibi sağılmakta, sömürülmekte. Neden? Çünkü bu dünyanın petrol rezervleri olan ülkelerin çoğusu Z kuşağına, yani yeni nesle önem vermemekte. Onlara değer vermemekte. O yüzden Z kuşağının sesini tüylü mikrofon olarak duyuracağız. Türkiye'yi diyar diyar dolaşıp Z kuşağının fikirlerini ve görüşlerini sizlere aktaracağız. Lütfen bizleri destekleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Buyurun izleyelim. Z kuşağının görüşü nedir? Sistemden memnun musunuz? Hükümete mi, muhalefete mi daha yakınsınız? Çünkü yüzde on altılık bir oy potansiyeliniz var. Türkiye'nin geleceğini sizler belirleyeceksiniz.
Muhalefet abi.
Muhalefet mi?
Aynen.
Siz?
Abi ben ne iktidardan memnunum ne de muhalefetten memnunum.
Memnun olmadığın en çabuk çözülmesi gereken problem nedir Türkiye'de sence?
Bence en çabuk çözülmesi gereken olay medya, basın. İki tarafta taraflı. Muhalefetin de tarafı taraf tutuyor, iktidarın da medya tarafı taraf tutuyor.
Taraflılığından daha çok objektif değiller diyorsun yani.
Kesinlikle objektif değiller. İki taraf için de geçerli bu. İlla ki iktidarın da yanlışları var. Ben iktidarı da desteklemiyorum ama muhalefetin de çok yanlışları var.
Siz iktidarın nesini beğenmiyorsunuz kardeşim?
Adalet.
Adalet yok diyorsun.
Yok.
Güçlü olandan yanama hep.
Güçlü etmekten yana. Kendi istediğini güçlü etmekten yana.
Ne diyorsun, bu defa kaybeder mi AK Parti sence?
Ölmedikçe kaybetmez abi. Çünkü adalet dediğim gibi yok.
Gelecek seçimde Recep Tayyip Erdoğan'ın aday olmayacağını düşünüyorum. Yeni bir aday olarak Süleyman Soylu'yu görüyorum. Ama yine de benim gönlüm daha on altı yaşımdan beri Muharrem İnce'den yanaydı. Ama Muharrem İnce bir seçim gecesinde tamamen bitti. Hiçbir yanlış olmamasına rağmen sadece oyların arkasında durmadı diyerek yani büyük oy kitlesi kaybetti.
Evet.
Şimdi de C H P'yi bölmekle suçlanıyor. Ama bence bununla bir alakası yok. Yani bir taraftan alıp bir tarafa vermiyor. Yine aynı. Muhalefette sonuçta. O da muhalefetin bir parçası. Aslında o daha çok sonuçta C H P'nin elde edemediği bir başarıyı elde etti bireysel olarak Cumhurbaşkanlığı seçiminde. C H P ne zamandır yüzde otuz beşleri görmedi.
Kendisi gene Cumhurbaşkanı adayı olacak anladığım kadarıyla.
Kesinlikle Cumhurbaşkanı adayı olacak. Zaten çalışmalara da başladı. Ben onu yakından takip ediyorum. Kendisini desteklediğim için. Ya benim gönlüm Muharrem İnce'den yana baştan beri. Ama işte inanılmaz şekilde yani düşüş yakaladı. Yoksa mitinglere falan Cumhuriyet tarihinin en büyük mitinglerini yaptı.
Evet. Gerçekten de eğer o seçim gecesi
Gerçekten çok coşkuluydu. Böyle hani on altı yaşında olmama rağmen, siyasetle ilgilenmememe rağmen kalbimi yani tutkuyla bir şekilde onu takip etmemi sağladı. Yani seksen bir vilayete gitti.
Muharrem İnce izleyecek seni. Ben eminim.
Destekliyorum onu. Yani partisi destek vermemesine rağmen yeni bir yolda memleket hareketi.
Bakalım neler olacak. Biz de merak ediyoruz. Memleket hareketi ne kadar bir ilgi görecek? Çünkü her an her şey değişebilir Türkiye'de.
Yani şöyle geçmiş seçim tarihine de baktığımız zaman bir iktidar belli bir süre devam ettikten sonra bir iktidarın iktidardan düşmesi yeni partilerin kurulmasıyla gerçekleşiyor. Yani ufak partiler kuruluyor, oylar düşüyor, azalıyor, farklı adaylar çıkıyor derken iktidar bir anda oyları eriyor.
Doğru.
Daha sonrasında Haliyle ikili seçime kalınıyor yani.
Ben de aynı şekilde. Benim de gönlüm Muharrem İnce'den yana. Şu an yani herkeste olduğu gibi bir sıkıntı var.
Muharrem
Ki gençlerin çoğu bizde gibi yani çok mutlu değil açıkçası.
Z kuşağı da hani sosyal medyada özellikle artık Z kuşağının da sesini duyurabildiği yer sosyal medya. Ama ben fazla kinci davrandığını düşünüyorum Z kuşağının da. Hani onlar da çok fazla katı. Mesela karşıysa küfür, zorba, yorumlarda falan ben çok sosyal medyada siyasi paylaşım da görüyorum.
Daha medeni değil, daha medeni değil.
Daha saygı çerçevesi içerisinde olması lazım.
Doğru diyorsun.
Aynen hangi taraf olursa olsun yani.
Kesinlikle.
Şimdi ben sosyal medyaya girdiğim zaman Atatürk'e hakaret görüyorum. Cumhurbaşkanımıza hakaret görüyorum. İkisi de beni izliyor. Biz Fatih Sultan Mehmet'in torunlarıyız diyorlar. Ben şöyle söyleyeyim. Fatih Sultan Mehmet Han da benim atam. Mustafa Kemal Atatürk de benim atam. Kanuni Sultan Süleyman da benim atam. Hepsi benim geçmişim, hepsi benim atam. Ama şimdi bir taraf tutulmuş. Bir taraf Osmanlı, bir taraf Atatürkçü taraf. Yani bunu ayırmamaları lazım. Osmanlı bizim geçmişimiz.
Kesinlikle kutuplaşmak bize zarar verir. Başka kimseye zarar vermez. Çok doğru söyledin kardeşim. Yüreğine sağlık.
Bence bir sistem olduğunu düşünmüyorum ben. Ne hükümet ne muhalefet. Yani biz Türk gençliği olarak artık insanlar veya arkadaşlarım veya ben çok bunaldık. Ne eğitim sistemi ne ekonomi. Bence gelen nesil de yani bir de bizler de herkes okuyor, görüyor. Bazı şeyler yaşıyor. Ya şu kahve ne kadar olabilir ya? Ne kadar olabilir şu kahve? Biz demiyoruz ki işte her şey ucuz olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Biz istiyoruz ki bir yaşam standartı olsun ya. Burada bir asgari ücretle geçinebilen bir insan da çoluğuna çocuğuna bakabilsin. O çocuk da eğitim sisteminde çok güzel bir yerlere gelebilsin. Ya para konuşmasın artık.
Değil mi?
Bu ülkede para konuşmasın.
Ya orta direk olsun istiyorsun sen aslında. Orta direk kayboldu ya.
Yani kimse orta direk kayboldu. Yani zenginler veya fakirler veya ekonomik sıkıntı yaşayanlar şöyle değil. İnsanlar birbirine bakmalı aslında. Çok zengin olan bir adam işte benim param var gerisi önemli değil. Dolar on lira olmuş benim işime gelir değil. Bu insanlık değil. Bu ülkenin de geleceğini etkiler. Bu adam eğer ki zaten halkanın da yanında olursa, insanlara bakarsa zaten emin olun o kazanın daha çok kazanır.
AK Parti rahat rahat kazanır mı gene ve Recep Tayyip Erdoğan, yoksa bu defa zor bir seçime mi gidiliyor?
Bence bu sefer zor bir seçime gidiyor. Ben gerçekten inanıyorum ki bu sefer artık ne olacaksa olsun artık geldi millet. Yani bu duruma gelmemeli lazımdı millet. Ya kim gelse gelsin umurumuzda değile geldik artık bu millet.
Maalesef.
Ya sosyal medyada görüyorsunuz, kusura bakmayın. Norveç'te bok olsaydım keşke ya. Keşke Norveç.
Çok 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 acı sözler.
Ya keşke Norveç'te bok olsaydık.
Ama
Çünkü ya bakıyoruz, YouTube'da bakıyoruz, sosyal mecralarda bakıyoruz. Adamlar oradaki mesela yaşantısını anlatıyor. Mesela bir atıyorum buradan gurbetçi olarak gitmiş Amerika'ya. İşte diyor ki işte Amerika batıyor, işte Amerika'nın durumu kötü, biz Avrupa'dan daha iyiyiz. Ya <laughs> bunu söyleyemezsin ya. Bunu yapamazsın ya. Adam giriyor yirmi dolar. Biz bizim Türk liramızda yirmi lira olarak eşleştirelim. Bakıyor yirmi lirayla kendisi tek başına yaşam standartlarını geçinebilecek kadar güzel temel ihtiyaçlarını alabiliyor. Biz yirmi liraya burada sigara dahi alamaz. yirmi liraya sen burada gün geçiremezsin. Su al, ekmek al, başka bir şey al, bitti. Asgari ücretli olan bir adam nasıl geçinebilir? Hadi biz öğrenciyiz, bizim ailemiz var. Hadi diyelim ki maddi durumumuz iyi. Benim maddi durumum olması iyi, önemli değil. Oradaki asgari ücretli bir insan bu halk nasıl geçinecek? Bu çocuk nasıl geçinecek? Yani
peki sizin Z kuşağında şöyle bir durum da var aslında. Eğer ümitler biterse, şimdi seçimden sonraki dönem var ya, artık kimin kazandığı ve sistemi yöneteceğine bağlı.
evet.
Bir Avrupa'ya gitme, Amerika'ya gitme sevdası var. Yani on gençten dokuzu ülkeyi terk etmek de istiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu da çok acı bir durum.
Beyin göçü işte. Aklı olan adamın, çalışan adamın diyor ki Avrupa'ya gideyim kardeşim. Avrupa'da takılayım. Avrupa'da çalışayım. Avrupa'da bir işçi olayım. Ya bu kadar kötü bir şey olabilir mi ya?
Evet.
Sen burada okuyorsun, doktoranı yapıyorsun, işte ne bileyim okuyorsun, emek veriyorsun, dört sene, iki sene okuyorsun, okuyorsun, devletine para veriyorsun, harç paraları. Sonra hiçbir şey olamıyorsun. Diploman yok. Çünkü neden? Eğitim sistemin çok kötü.
Ve orada da yabancısın biliyor musun?
Ve yabancısın, dışlanıyorsun.
Yani o, orada hep gurbetçisin yani. Çünkü sen bir Türksün.
Atıyorum adam abar oraya gidiyor, Uber'lik yapıyor. Sen o kadar okumuşsun, Uber olabilir misin ya?
Değil mi?
Ama işte halkın yanında olsan, o gencin yanında olsan, bir baksan aslında ne cevherler var. Ne Türkiye'de gibi bir cennet bir yerdeyiz. Vatanımızı çok seviyoruz ama bir yere kadar. İnsanlar bunaltmamak lazım.
Yani bence muhalefete daha yakın. Sistem değişir diye düşünüyorum. Bu düzen böyle gitmez yani. Bence değişir.
Değişir mi bu durum?
Tahminim değişmesi yönünde, yani isteklerimiz de o yönde.
Muhalefet muhalefetliğini yapmıyor, iktidar iktidarlığını yapmıyor bence.
Evet, Z kuşağı memnun değil yani ikisinden.
Ya pek memnun değilim abi, aynen.
Muhalefette herhangi ilginizi çeken yeni projeler olursa ya da hükümette yakınlaşır mısınız?
Destekleme ihtimalimiz var. Ya bu ülkenin çıkarları en iyi hangi taraf destekliyorsa o tarafa e, yardımcı olurum yani o tarafta bulunmayı desteklerim yani.
Hali hazırki sistemden memnun değilsiniz anladığım kadarıyla.
Yok, ha, halihazırda memnun değiliz maalesef.
En memnun olmadığınız mesele nedir? Çok kişi izleyecek röportajı, siyasetçiler de özellikle.
Allah e, nasıl söyleyeyim size?
Kesinlikle eğitim ya. Kesinlikle eğitim ama.
Eğitim ve alım gücü diyebilirim ya mesela.
Hmm, ekonomi diyorsunuz.
Aynen, ben istediğim mesela bir teknolojik aleti daha kolay almak isteyebilirim yani.
Bence net eğitim sistemi ya. İlk başta düzeltilmesi gereken odur yani.
Görüşleriniz nedir? Sistemden memnun musunuz? Hükümete mi, muhalefete mi daha çok yakın sizin kuşak sizce?
Ben boş oy atmayı düşünüyorum abi. Ama kuşağım sol tarafa daha yakın.
Bence abim sistemden kimse memnun değil ama elimizden bir şey gelmiyor gibi hissediyoruz bence. O yüzden
Hani muhalif partilerde sizin istediklerinizi karşılayabilecek bir parti yok
yok abi, çünkü
Bir adam yok
diyorsunuz.
çağ
abi ya.
Evet. Hükümet düzeltebilir mi peki sistemi sizce?
ayak uyduramıyor.
Düzeltir mi ya da?
Hayır.
Bekleyip göreceğiz bence.
Eğitim sisteminin biraz düzelmesi gerekiyor ama nasıl düzelir bilmiyorum. <laughs>